Ben göynümü hiç kocamaz sanmıştım.
Bir kız bana
Emmi dedin öreyim. Bir kız bana emmi dedin öreyim. Devamını bilmiyoruz. Ezberleyip çok yakında karşınızdayız. Evet, anlatmaya gerek yok. Türkiye'nin en özelinde, en özelinde aslanlar, kaplanlar bu pistlerde. Ve her zaman diyoruz biz orucumuzu tutuyor, kayağımızı da yapıyoruz. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde yaşanır Ramazan. O yüzden siz herkesin Ramazan'da gelmediği bu pistlere haydi o zaman çıkın çıkın gelin. Aslan abi ve birazdan da yalan olmazsa Ziya abiyle birlikte Hacılar'da bol karın, çökmüş karın tadına bakacağız. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde objektiflere yansıyan bol kar kayakçısı Aslan abi. Aslanım eller eller diyor ya. Biz bugün bu tur, daha doğrusu bu çalışma Tekir'den Aha, aha, Hisarcık'tan, pardon ya, baştan alıyorum. Develi'den nereye geçeceğiz? Tekir'e, Tekir'den Hisarcık'a, Hisarcık'tan Hacılar'a geçeceğiz ama Hisarcık'ta çalışmayı bitireceğim. Yani işin özü Develi Kapı'dan Hisarcık'a geçiş çalışması olsun. Evet, pisti böyle tamamını kullanan insanlar, otobüs trafikte makas atan otomobilcilerden, motorculardan farkınız olmadığını bilin. Arkadan düz gelen insanların da gelip size çarpacağını unutmayın. O yüzden özellikle dikkat edin. Buradan geçerken de hızlı geçmeniz lazım ama burada başlangıç noktası olduğu için bu aradan hızlı geçmenin de bedelinin olduğunu unutmayın. Yavaşlamak zorunda kalır, birine çarpabilirsiniz. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Esinti 10-15 kilometre kadar var. Aslan abim buralarda. Bakalım ben kayabilecek miyim? Aslan abi. Hadi bakalım. Evet, fena da, fena da kaymıyor ya. Fena da kaymıyor. Gitmez mi demiştim ama çok fazla önden gitme. Ya da önden mi çekeceksin, arkadan mı çekeceksin? Haydi bakalım. Evet, buralar kar sert olduğu zamanlarda problem yok ama sert olmadığı zamanlarda işte sürekli kendinize bir böyle kayakçı buddy bulmanız lazım ki cebelleşmeyesiniz. Aslında ben bu deli olana şeyden gidelim demiştim ama bu kadar kaymayacağını da hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar. Evet, buralar maalesef birazcık özellikle karın tuttuğu zamanlarda böyle olabiliyor. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde şu anda Tekir. Arkadaşlar önümüze doğru değil. Biz sizin gibi hareket edemeyiz. Tek ayaklıyız. Evet. Haydi bakalım. Teşekkür ederiz. Evet, pembeli kız. Pembeli kız.
Önümüz engel olsa da artık biraz böyle ilerliyoruz. Rüzgar var. Rüzgar var. İyi rüzgar var. Gürültüden, ışırtıdan şey çıkıyor mu çok fazla bilemiyorum. Kayakçıysanız paten atabiliyorsunuz. Borçluysanız böyle bir tane sizi çeken bir çekici bir Aslan abi bulmanız lazım. O yüzden <laughs> Aslan abinin her türlü çekiciliği var. O yüzden <laughs> kulağı da bende, kulağı da bende. Nasıl gülüyor böyle gevrek gevrek. Güzel. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde çekici Aslan abiyle her türlü çekicilik hizmeti verilir. Dolayısıyla eğer yolda belde kalırsanız bu hizmet. Dur şöyle aşağı vurayım mı? Az kaldı. Az kaldı. Aha gene batonun ucundan işte böyle tutuyoruz. Bu arada araya eldiven gidiyor. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Biz Deli Oğlan'la birlikte aksiyona bugün Ramazan'ın birinci gün böyle başladık. Tutku, adrenalin, macera, aşk, Ramazan, Ramazan Erciyes'te yaşanır. Sloganımız neydi? Orucumuzu tutuyoruz, kayağımızı yapıyoruz. Haydi bakalım. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde aşk Erciyes'te, Ramazan Erciyes'te yaşanır deyip devam ediyoruz. Haydi Aslan abi. Aslanım eller eller, ne bilsin yaban eller. Evet. Çoğunluk borçlu değil tabii ki, kayakçı, çünkü paten atmayı seviyorlar. Benim... <laughs> Aynen öyle. Eyvallah. Bu deli olan da aynı benim gibi aynı kaderi paylaşıyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde kayakçılar bile kayakçılar çekiyor. Haydi bakalım. <laughs> Aynen öyle. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Evet. Oo, şura çok güzelmiş var ya. Lan giderken yapsak mı ya? Dur akşama bir söyleyeyim abi. Hadi. Artık atlattık. Haydi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım gökteki. Oradaki kayakçılar özenip birer birer. Allah Allah! Taşların arasına, hislerin arasına, kurbanım ayağına, kurbanım ayağına. Başka merhem, başka merhem istemem gönlümün yarasına diyor ya. Buralara file koymuşlar, eskiden yoktu. Bak sen. Burada minikler eğitiliyor. O yüzden olabilir mi? Tabii ki de o yüzden. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Spor AŞ. Bütün deli olan kolay gelsin.
Evet, bütün Kayseri'ye, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya Spor AŞ aracılığıyla çok ekonomik fiyatlara kayak eğitimi veriliyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde işte aksiyon, işte tutku, işte macera, işte adrenalin, adrenalin böyle yaşanıyor. Evet, yaklaşık biz duraklamamıza rağmen 6 dakikada buraya gelebilmemiz bizim için büyük bir nimet. Büyük bir nimet. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Aslan abi nerede? Aslan abi sol taraftan kadraja giriyor. Allah kitabı sağ tarafından verilenlerden eylesin. Aslan abi efsane abimdir. Ramazan Erciyes'te yaşanır diye diyor ve kayağa devam ediyoruz. İster giderken zikir edin, ister ezbere Kur'an'ınızı okuyun. Ama kaymayı da ihmal etmeyin. Ramazan'ı da ihmal etmeyin. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde böyle birkaç kış daha Ramazan'ı kayarak yaşayacağız. O zaman biz bu turu bitiriyoruz. Siz de Ramazan'da kaymak istiyorsanız, oruç tutmak istiyorsanız, Ramazan aşkını ve Erciyes Kayak Merkezi'ni Ramazan'la birlikte birleştirip o tutkuyu, o aşkı yaşamak istiyorsanız siz de hadi çıkın çıkın gelin. Erciyes Kayak Merkezi sizi bekler. Biz de elbette ki sizleri.